Herkese yeni bir günden selam arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar. Giyindim hemen, yani giyindim yani <laughs> en rahatından, tam bugünkü havaya layık. Çünkü bugün bayağı yağmur yağdı sabah, şu anda rüzgarlı, böyle yerler falan ıslak. Yani bugün dün gibi sıcak değil, o yüzden böyle ikili takımı giydim. Çünkü alışverişe gideceğiz birazdan. Önce bir Türk marketine gitmemiz lazım. Ondan sonra da Hofer'e veya Lidl'e gideriz. Henüz bilmiyorum. Ama Zeyd Mirza şu an uyuyor. O uyansın, öyle çıkarız. Akif de şu arkada. Sağda içeride bir yerde. Bu arada bugün annemler geliyor. O yüzden ayrı mutluyum ve alışverişe gidiyoruz. Evde pek bir şey kalmadı çünkü. Kahvaltılık, sonra et falan. O tür şeylerimiz bitti. Onları alacağım bugün. Dediğim gibi hiç de hazırlanasım yoktu. Ve şu an fark ettim ki topuzum eğri. Yani bayağı eğri. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu arada takımımı soracak olanlar için Shein'den aldım. Yani almıştım daha doğrusu. Bayağı oluyor, hatta göstermiştim size. Haftaya bir Shein videom daha gelecek. Yine indirim kodum olacak. O yüzden beklemekte kalın. Çünkü çok güzel parçalar aldım. Onları size göstereceğim ve indirim kodumu vereceğim. Bu şekilde bahsedeyim dedim. Öyle açılış da yaptım. Sonra dışarı çıkınca tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bunu şimdi araya ekliyorum alışverişe gitmeden. Size Twistshake'ten gelen yeni paketimi göstermek istiyorum. Gerçekten çok sevindiğim bir paket oldu. Şöyle Twistshake'ten bir tane şöyle makine söyledim. Anladım. <laughs> Şöyle bir makine sipariş verdim. Bu da ek gıda için. Haftaya falan Zeyd Mirza artık ek gıdaya yavaş yavaş başlar diye düşünüyorum. Şöyle bu makine her şeyi ayarlıyor. Mesela bakın burada gösteriyor. Domatesler 5 dakika, sonra havuçlar 15, sonra şu tavuk falan 20 dakika. Yani sıcaklığını falan her şeyini ayarlıyor. O yüzden böyle küçük bir makine almak istedim. Hani Thermomix'im de var ama ikisini de kullanırım diye düşünüyorum. Bu sadece özel böyle mix etmek için bence çok pratik bir makine. Dediğim gibi bütün ürünler Twistshake'e ait. Nerede de zaten hatta her şeyde olabilir. %50 indirim var bu aralar. Ve ekstradan benim kodumu verirseniz de %55 indirim olmuş oluyor. Yani ekstradan bir 15 indirim almış oluyorsunuz. O da 15 Akif Rümeysa diye geçiyor kodum. Tekrar aşağı yazarım zaten. Mesela böyle ek gıdasını hazırlayınca dışarıda kendinizle götürebilirsiniz. Şöyle torbaları var. Yani bayağı bir pratik gördüğünüz gibi. Bu makinenin içinde zaten iki tane çıkıyor ama ben ayrıyetten aldım. Zaten evde de var birkaç tane.
Sonra şöyle şişeler aldım. Bunlar su şişeleri ve çok iyiler. Hatta bunlardan ben hediye de götürmüştüm. Bakın şöyle ve çocuklar mesela bunu böyle dökemiyor. Çünkü dökülmüyor. Ta ki onlar kendileri çekene kadar. O yüzden bunu çok seviyorum. Azat da bu şişelerden kullanıyor. Şöyle siyahı var. İki tane şampanya rengi. Bir tane mavi var. Ondan sonra <laughs> şunlar çok tatlı. Şurada iki tane bornoz var. Bu Zeyt Mirza'nın, bu da Azad'ın. Az önce zaten üstüne denedi. Dediğim gibi bu videoyu yani akşam çekiyorum ama başa ekleyeceğim. Şöyle bornoz bakın, ananaslı. Azat daha demin denedi. Çok tatlı durdu. Bunu da ona aldım. Aşırı güzel duruyor. Böyle duştan sonra çok minnoş. Dediğim gibi birisi Azad'a, birisi de Zeyd'e. Ve başka türlüleri de var. Mesela kızlar için çilekli var. Ondan sonra sade gri var. Gerçekten yani seçenekleri çok güzel ve kumaşı da çok güzel. Dediğim gibi kodumu vermeyi unutmayın. 15 Akif Rümeysa. Daha doğru mu tam bilmiyorum ama zaten bakıp alta ekleyeceğim size. Sayfanın linkini de bırakırım. Sizler de alışveriş yaparsınız kendinize. Benim birçok ürünüm var Twistshakes'ten. Hatta size şöyle göstereyim. Daha henüz tam kullanamadım ama bunlar da yani lazım olacak. Ek gıdaya başlayınca her şeyim hazır şimdi. Yani bir eksiğim kalmadı. Şu bez tabi buraya ait değil de bayağı var ürünlerim. Gerçekten de memnunum yani Twistshakes'ten. Sizlere de tavsiye ederim. Bir bakın. Evet arkadaşlar, biz şimdi marketin önüne geldik. Park ettik. Bu arada Zeyt Mirza'yı getirmedim. Akif bakıyor, o yüzden kız kardeşimle yalnız geldim. Çünkü uyuyordu ve onu bekleyemezdim. Saat şu an 5 oldu. Arabayı şöyle Allah'tan kolay bir park buldum da zorlanmadım.
Aynen. Vallahi şansımıza.
<laughs> Umarım sonra eve giderken de kolay bir park buluruz. Şimdi Etsan zaten şu ileride.
Aynen.
Oraya gidelim, alışverişimizi yapalım. Aldıklarımızı da artık evde bakarız, değil mi?
Aynen.
Hadi gidelim.
Ali balık getirmiş mi ne yaptı? Geliyor Mehmet abi. Hamsi getir ya.
Hadi.
Hamsi getireceğim artık.
Ben de buradayım.
Sipariş vereceğim.
Ve alışverişimizi yaptık. Arkada şu an bağışta gidince gösteririm. Sara'yla küçük bir mola vereceğiz.
Aynen.
Pek bir şey yemek istemiyoruz son. <laughs> Çünkü sonra pirzola ve çiğ köfte falan yiyeceğimiz için şunu böleceğiz.
Sonra. Aynen.
Ve bir Sara'yı bir bana açıya çocukluğumun salamı, sosisi mi salamı mı?
Çok güzel.
Şimdi onu yiyeceğiz. Ondan sonra da artık eve doğru gideriz. Çünkü evin oradaki Alman marketine uğramamız lazım. Ama önce tabii eşyaları götürelim. Arabayı park edelim, sonra geçeriz. Değil mi? Hadi. Evet, eşyaları eve bıraktık. Hemen evin oradaki Hofer'e geldik. Buradan da birkaç eksiğim var. Onları alacağım. Şöyle bir bakıyorum. <laughs> Aa, bunlar yeni mi gelmiş? Ama normal peynir. Käse Bu evde vardı değil mi daha sağda? Philadelphia'da var. Käse Aufstrich de var. Başka buradan bir şey istiyor musun? Canımın çektiği bir peynir falan. Aufstrich? Ben bir kere buradan bir şey alıyordum da neyliydi ya? Aa, şuydu, renginden tanıdım. Nerede ki? Böyle Tomate Basilikum Aufstrich. Aber wo ist das?
Yok mu? Kaldırayım sana.
Tamam. Bak bu.
Hı.
Hiç denedin mi?
Ha, güzel mi?
Çok güzel.
Valla deneyeyim.
Tomate Basilikum. Bundan bir tane alalım. Güzel olur kahvaltıda. Ya şuraya bakalım. Bu çipsi bir tane Akif'e bir tane Azad'a aldım. <laughs> İkisi de çok seviyor bu çipsleri. Şuradan Choco Fresh mi alsak? Bilemedim. Tereyağı var, krema var. Yoğurt Türk yerinden aldım değil mi? Aynen. Okey, başka lazım değil buradan bir şey. Evet, biz tekrardan eve geldik. Şimdi size hem Alman marketi hem de Türk marketini göstereceğim. Bunlar zaten gördüğünüz iki tane chips aldım. Bir tane salatalık aldık. Şöyle Akif Red Bull istedi. Ben de böyle dörder paket aldım. Yani dörder paket, <laughs> dörtlü paket. Ondan sonra iki tane şöyle kola aldık. Akşam yemeği için. İki tane süt. Sonra iki çeşit mozzarella peyniri aldık. Bir tanesi şöyle toplu. Bir tanesi de böyle tüm şeklinde. Sonra şu Tomate Basilikum Aufstrich, yani domates ve fesleğenli sürülen şey bir şey. <laughs> Ekmeğe sürülen ama tadı gerçekten çok güzel. Sonra yumurta aldık. Şöyle şoko, yani çikolata topları aldık böyle kekler için. Sonra şöyle bir patates aldık. Bu kızartmalık. Şimdi şu da Alman yerinin. Şimdi Türk yerine geçiyoruz. Bir tane şöyle yarım karpuzumuz var. Domatesimiz var. Halle aldım. Ömür yoğurtu aldım. Genelde hep bunu alıyorum. Sonra şöyle sucuk aldık. Normalde Ege Türk'ten ben bu kapalı olanları çok seviyorum. Ama annemler bunu sevdiği için bunu aldım onlara. Sonra sosis aldık şöyle ikili. Biber aldım. Şöyle iki tane çorba, ezogelin kremalı tavuk. Biber benim olmazsa olmazlarım. Sonra yeşil zeytini de Azat seviyor diye aldım. Nohut aldık. Bunları da Azat aldım. Şöyle yiyor çok.
Ondan sonra şu börekten aldım. İlk defa deneyeceğim. Geçen arkadaşımda yedim ama onunki böyle tüm şeklindeydi. O da büyük, yani çok olur diye şöyle teklisini aldım. Bakalım hani tadı aynı mı olacak. Sonra şöyle makarna aldık. Arpa şehriye, salam. Şöyle Marmara Birlik'ten zeytinyağı. Burada da salam var ve şey Rindfleischbraten. Adı neydi? Bonfile yok. Antrikot, antrikot aynen. Bir tanesi antrikot eti, bir tanesi de pirzola. Yani annemler bize her geldiğinde bizim için artık klasik olmuş. Her geldikleri gün genelde pirzola yiyoruz. O yüzden pirzola aldım. Bu şekilde yani bugün de akşam yemeğine zaten pirzola yaparız. Kolamız var. Ondan sonra salata yaparız. Bir de çiğ köfte sipariş verdim. O da birazdan gelir zaten. Sizlere de gösteririm. Annemler de çok seviyor ve onların orada öyle çiğ köfte satan bir yer olmadığı için onlar da her buraya geldiğinde yiyor. O yüzden sipariş verdim. Gelince sizlere de gösteririm. Burada da zaten ekmeğimiz var. Yani bugünlük alışveriş de bu şekildeydi. Alışverişi henüz daha yerleştirmedik. Biraz bir dinlendik, soluklandık. Şimdi yerleştireceğiz. Terliklerimi almaya geldim. <laughs> Bu arada yüzümde fark ettiniz mi bilmiyorum ama buram yara. Gördüğünüz üzere. O da nasıl oldu biliyor musunuz? Her seferinde aynı hatayı yapıyorum. Ağdayla <laughs> tüylerimi alırken iki kere üst üste geçtim ve yara oldu. Bazen maalesef ki başıma geliyor. O yüzden böyle yara burası ama neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi dediğim gibi alışverişimizi yerleştireceğiz Sara'yla. Ondan sonra da bakalım. Yemeğe henüz başlamıyorum. Yani zaten hani pek sürmüyor. Silex'te yapıyorum ben pirzolayı. Ve annemler de yol üstü yemek yediği için şu an aç değillermiş. Ve ben de bekleyeceğim. Sonra kesin yine geç saatte yeriz Sara. Hep o saatte yiyoruz annemler gelince.
Aynen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Azat halo de ablalara.
<laughs> Azat'ım.
Azat halo de.
Hallo.
Azat da uykudan kalktı, kemerini açmaya çalışıyor musun?
Oh. <laughs> Gel abla açsın.
Dur şöyle alalım da tekerlerini silek.
Hello. Buyurun buyurun gelin ya.
Yeşille parka yine.
Vallahi harika. Daha demin <laughs> paket geldi, herkes denedi. Çok güzel.
Acayip güzel.
Siparişimiz geldi. Şöyle size adını göstereyim çiğ köftecinin. Ayrı çiğ köfteci. Hem 2. Viyana'da hem de 16. Viyana'da şubeleri var. Ama böyle servis de ediyorlar yani akşam 11'e kadar. Mutlaka Viyana'da kalanlar denesin şunu. Çünkü çok güzel olmuş.
Hepsi tadı güzel gerçekten.
Hepsi evet, yani bu çiğ köfteler zaten aynısı, sadece bu böyle dürüm şeklinde oluyor.
Suşili yapmışlar.
Ama tadı mükemmel.
Acayip güzel.
Ve şu pasta zaten ayrı bir güzel, Nutella şnitte, bunu herkes beğeniyor. <laughs> Sonra şöyle tatlımız da geldi. Pastamız da var.
Kesin ben bunu severim. Bu fındıklı mındıklı iş.
Evet, o herhalde marzipanlı haznası bir şey herhalde.
Ha, ben severim.
Bakalım nasıl bir şey. Onu ilk defa deneyeceğiz. Ama diğer tüm şeyleri denemiştik zaten. Çok güzel. Annem de geldi. Tam alışverişi yerleştiriyorduk. Üstüne geldiler. Yerleştireceğim. Daha etleri falan poşetleyecektim.
Hiç gerek yok zaten pişirip yeriz herhalde.
Öyle. O değil, o başka et.
<laughs> Ha o başka ha yemeklik etler.
O antrikot mu? Aynen.
Rostra.
Öbür şeyi buzdolabına koydum öylece. Onu şey yaparız.
Ha. Ha, tamam o zaman.
Azat.
Sara bir bak Azat bir şeyler yapıyor kızım.
Red Bull'u alıyor.
Azat nana.
Red Bull dozesi boş o da. Yine de bir şey yapar kızım canlı ya o kadar.
<laughs> Az içiyor.
İçinde yok ki bitirmiş.
Arkadaşlar.
O sen
Boş şişeyi içiyor. <laughs> Evet, alışverişi yerleştiriyorum dediğim gibi. Bunları şimdi yerleştiririz. Bu arada annemin getirdiklerini de size göstereyim. <laughs> Zeyd Mirza'nın annemlerde kalmıştı. Kendiyle getirmiş. Ben aldım aslında.
yazık Mirzoş'um o bizde kalırmazsa.
Şöyle bana yine soslarından getirmiş.
Turşu.
Geçen makarna yapmıştık, üstüne yaptık.
Arabiyetta.
<laughs> Arabiyata. Çok güzeldi gerçekten.
He, aferin.
Ondan sonra şu teyzemin yaptığı turşular değil mi?
He, o da çok güzel teyzenin.
Lecker. Sara çiğ köftenin yanına ne
Teyzem bol
Aynen.
güzel gider.
limon koyuyor ya, acayip eşki
Aynen,
Bir de
koyuyor, çok güzel
harika.
hurmaları getirmiş.
oluyor.
Sara <laughs> hurma istedi.
Dur göstereyim.
Geçen biz hurma almıştık ya. Çok ince çıktılar, kuru çıktılar. Sara da dedi ki benim evde çok güzel hurmalarım var.
Ben de kendimi kimse
<laughs>
Acayip güzel bunlar.
yemiyor.
Annem de onları getirmiş bakın.
Bunların tadı çok güzel.
Bunlar böyle bol etli hurmalar, çok güzel gerçekten.
München'den almıştım.
Son bu çikolatayı niye getirdin anneciğim?
Rümeysa aynı bunlardan burada pazarda var.
Çikolata getirmiş. Ve ne?
Görmediniz mi? O hurmalardan.
Bilmiyorum ki, hiç görmedim.
Gitmedik mi pazara?
Sonra şöyle anne bunlardan bayağı çok getirmişsin ha.
Ne yok?
Eierplätzchen. Ama tarihi geçmiyor.
Onlar da dedim sen mevlid yaparsan.
Ya mevlüt yapsaydım yapardık da.
Ama dursun her zaman yaparsın.
6. ayın 30'u 2022.
O 2022.
Ha iyi o zaman.
Açmadığın sürece bir şey olmuyor. Şu yukarıya dolabına koy.
Aynen. Aynen.
Şey de aldım.
Ha Kokosrasfı.
Sosis de aldım.
Bunlardan var ya burada.
Olsun orada ucuz değil. Sent mi?
Neyse iyi.
Sent mi?
Dankeschön anneciğim.
5-6 paket al yeter sana.
Bunları aynen yaparım Mevlüt'e. Yaparsam inşallah bir gün. En kısa zamanda.
Nasip olursa işte niyetleniyor da bakalım korona kuralları yeniden çıkmazsa yaparsın.
Evet ya, bakacağız artık.
Olmazsa evde yaparsın kızım evde.
Anne evde hangi biri sığsın Allah aşkına?
Bunlar.
Çok dar.
İşte ama niye yapacaksın ki?
Herkesin çocuğu, beşiği olmaz ki.
Aynen.
Şöyle bir yarım saatlik bir parti olur. <laughs>
Bakacağız artık da bir yer bulmam lazım. Her neyse biz bir bunları toplayalım, sonra tekrardan açarım kamerayı.
Azat gel kız.
Size ne oldu böyle?
Kurban olarım sizin o ciğerlerinizi, uykuları gelmiş.
Azat yatacak mısınız?
Keşke anne.
Dayı yeğen yatacak mısınız?
Mirzoş kesin yapıyordu.
Mirzoş aynen o zaten yatacak.
<laughs> Azat'tan şüpheliyim.
Değil mi Azat?
Sallıyor.
Mucize olur.
<laughs> Şöyle bir video açmışlar. Maymunlar.
Eğitim izliyoruz, eğitim.
Nasıl akıllılar. İlk ellerini yıkadılar ve masalarına oturdular, yemek yiyorlar.
Vallahi hayvanlara eğitmek çok kolay.
Azat da onları izliyor.
Değil mi Azat? İnsanlara eğitmek zor.
<laughs> Aynen. Bu arada fark ettiyseniz süslerimi kaldırdım. <laughs> Azat çünkü her şeyi alıyor, atıyor. Değil mi anne?
Evet. Seneye zaten yazın tüm kaldıracağım.
Evet ya, Zeyd Mirza gelince. Ama belki baştan gösterirsen bilirse öyle şey yapma.
Valla biz de başta gösterdik de bu yeni nesil çocukları çok başka cinsler.
Var ya, onu herkes diyor, yeni nesil çocuklarını.
Yemin ederim ben sizi büyüttüm diyorum ya, mumların içinde büyüdünüz. Ateş yanıyordu her yerde, bir kere bile dokunmuyordunuz.
Değil mi? İşte acaba niye öyle?
O kadar eskiden süslerim vardı, çiçeklerim vardı.
Bunu çok kişiden duydum. Aynen.
Toprak hiç hiç ellemezdiniz.
Aynen ya, aynen. Öyleymiş. Ben de aynen aynen diyorum sanki hatırlıyorum da.
İşte bir gün
Ama annem değil.
ama sen mesela Sara'dan hatırlayabilirsin biraz. Sara küçükken hiç gerçek hiçbir şey yapmıyordunuz.
Evet, doğru. Hı hı.
Ama şimdi hiç evde süs yok, dolaplara duruyor.
Evet arkadaşlar, burada da artık videoyu kapatıyorum. Saat de bayağı geç oldu zaten. Biz biraz oturur televizyon izleriz. Ondan sonra da uyuruz. Yarın da zaten alışveriş merkezine falan gitmeyi düşünüyoruz. Orada da çekim yaparım. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun diyorum. Bay bay.